Merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Dilek, Sensiro Parfüm'ün sahibiyim.
Dilek Hanım, kış mevsiminden çıktık, yaz aylarına giriyoruz. Bu dönemde parfüm tercihleri nasıl olmalı? İnsanlar neye dikkat etmeli bu dönemde?
Yaz aylarına birlikte müşterimiz çok ferah, hafif bir kokuları tercih ediyor. Özellikle vanilya, narinciye. Yani yaz aylarında özellikle şöyle bir şey var, ağır kokular insanları rahatsız ediyor.
Diyelim kış aylarında daha ağır kokular tercih ediliyor bildiğimiz kadarıyla. Yaz aylarında daha hafif kokuları tercih ediyorlar. Bu dönemde sizce yanlış mı, doğru mu, ne yapılması gerekiyor?
Yani yanlış olan şudur, yaz aylarında genelde çok hafif kokular tercih edilmesi gerekiyor ki insanları rahatsız etmeyelim. Kış aylarında evet sıcak baharatlı kokular, odunsu kokular daha çok tercih ediliyor. İnsanların bunlara dikkat etmesi gerekiyor.